Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, ne oynuyoruz lan?
Merhaba.
Saklambaç oynuyoruz. Şimdi e, Enes saklanacak.
Saklambaç.
Ben tamam sak ne ara saklandın lan?
Saklandım. Oğlum.
Burada bunny var değil mi?
Saklandım oğlum. Evet, yapabiliyorsan var.
Yapacağım şimdi bak.
Enes bizim yere girsen oğlum. Vay.
Kamil. <laughs>
Ne oluyor oğlum?
Hayırlı işler.
<laughs> Ya bak o bak yerine girme.
Ben Efe Hasan'ı izleyemiyorum.
Tamam. Bilmiyorum. İzle M'ye basıp izleyici moduna geç.
İzleyici modu yok. Ha varmış bir dakika.
Nasıl?
Ha.
Lan ben buradan yukarı çıkamam.
B'de A'ya doğru geliyor işte. B'de şu anda B'ye geri döndü. Şu anda mid'den A, bizim bizim doğduğumuz yerde. Long'da şu anda. İşte geliyor.
İşte geliyor.
Özel harekat.
Özel harekat.
İşte gel.
Enes oradan kaçamıyor. Enes kaç.
Enes.
Lan orada orada karşında.
Namussuz yanlış.
Lan.
Ya Bercan infoya başlayayım ya.
<laughs>
Abi salak mısın sen?
Oradan kaç diyorum.
Gerizekalı, ben oraya gidiyorum, sen oradan kaç ne demek?
Adam A'da zaten, sen niye B'den kaçıyorsun? Aa bir dakika, ben izleyici modunda kaldım bu el. Anam.
Ya salak ya. İzleyici oldun hala.
Efe Hasan, bu sefer Kerem'in aklına uymuyorum oğlum.
Açıklamadaki linkten benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Öyle benimkine de abone olun yoksa ağzınıza. Sen beni bul gel bir de ki.
<laughs> Bak şimdi.
Çişim geldi ya, çişimi yapmaya gideceğim ben. Niye? Çok şey Abbas'a yan basan demiş ki Abbas sana yan basarım demiş.
Lan uçtum. Bekle bekle.
Abbas yan basan demiş ki ben de sana Abbas'a yan basan yaparım.
Çok komikti. Abi Enes neredesin?
Evet, gül lan o zaman.
Bir info ver bakayım. Şikerim bana bir info versene.
B'deyim.
Çok yakınsın, o kadar söyleyeyim.
Neredesin?
First önümden geçtin lan.
İşte.
Enayi.
Ay yürü git ya.
Harbi diyorum geçtin lan.
Evet.
Ya ben niye buradan yukarı çıkamıyorum? Aa, <laughs> çıktım. Uçuyorum lan.
Salak ne yapıyorsun lan orada?
Mal mal.
<laughs> Seni arıyorum.
Şey, o şeyin üstüne girdi. Bu arada beşinci dakikada şey e, bitiyor. Efe yine a, şey oluyor.
Hepsi bana arkadaşlar, bakın yapmak zorunda değil.
Git Efe Hasan gel B'ye.
Geldim.
Bak şeye gel. Şu tünelin ağzına gel. Ha bak oradayız. Bak bak oradayız lan. Daha demin.
Orada
Bak bak arkanda.
Lan.
Şu arabanın yanına gel önüne.
He, arabanın yanına geleyim he.
Arabanın önüne gel arabanın. O araba değil lan, o araba değil.
He tamam. He aşağıdaki arabanın.
mal.
Yok.
Şu.
Oğlum B'desin B'de. Çıkma kapıdan gel tekrar.
Tamam. Aa!
Ha bak arabanın artık gör.
Lan buraya nasıl girdin sen?
Hile baz oğlum Efe. Oo öldürdü.
<laughs> Tamam şimdi kim şey olacak?
Söylemen lazım.
Yine ben mi oldum?
Evet.
Ya şey böyleydi. <laughs> İyi tamam. Ben ararım. <laughs> Oo, levyem varmış lan benim. Kanka bekle biraz ısınıyorum bekle.
Olabilir.
Bıçağımı tazeleyeyim de size bir sokacağım şimdi bıçağı.
O kadar nasıl
Sen bu arada bizi bul. Bak sen bu arada bizi bul. <laughs> Gel bir de beni. Ben sana istediğini vereceğim bak.
<laughs> Oğlum ben var ya bir sürü saklanacak yer buldum.
<laughs> Salak sen şimdi bizi bul ilk önce de.
Ya tamam. <laughs> Ya info verin bir daha.
Efe sen neredesin?
A'dayım. A tünel aşağı.
Aa tünelde misin? Bak ses veriyorum sana.
Ver bakayım.
Selamun aleyküm.
Tamam. Abinizin kulaklığı son model.
İnşallah bak yanımda sen beni hayatta bulamazsın.
Buldum lan buldum gerizekalı. <laughs> Ay ses ver.
Tamam.
Bu sen misin?
Çık.
Ee, nasıl çıkayım? Aç. Ella dur lan. Dur lan çıkıyordu bu.
Çıkışı orada.
Selamünaleyküm.
Bu arada burada alakası yok, çıkışı burada değil. Söyleyeyim, yakınlarda değil çıkışı.
Ha. Çıktım ben. Ee, bir sonraki...
Oha bıçaklamış lan beni.
Evet oğlum.
Kerem senin var ya kafanı.
Oğlum orası değil, gel şuraya bak gel. Şş, gel. Bak. Kardeşim bak.
Ya geri zekalı o yeri bilmiyorsun. Ölsün gebersin oğlum.
Ey ben yeni öğrendim. <laughs> Evet, otuz saniye kaldı, heyecan yap. Tamam.
Bir şey olmaz. Rahat ol bende. Efe Hasan neredesin?
Yokum ben. Aa öldüm.
Mal!
Lanet olsun.
Mal!
<laughs> Orada değil lan. Lan.
Lan söyleme geri zekalı, gel konumumu atayım direkt buna.
<laughs>
<laughs> Tamam oğlum, ben nerede olduğunu bilmiyorum.
Allah'ım ya.
Anlamadım ki. Ne yapıyorsun lan?
Efe
Ya nereden bildin lan? Gel bir de burası. Buraya tek ben girebilirim. Ya sen ne girersin?
Sen be, mal orada gözüküyorsun Efe Hasan. Biz orayı denedik.
Hayır. Ben...
Orada gözüküyorsun.
Ya. B B.
Sen B'de misin Efe Hasan? Yo sen daha hızlısın yalancı.
Sus sus.
Ben Efe'nin yerini biliyorum bu arada.
Efe'nin yerini bilme ama ya.
<laughs> Oğlum ses çıkıyor, bıçaklama beni.
Ha burada değilmiş.
Oo iyi bilmiyorum. Efe Hasan arkaya geç lan şerefsiz.
Sus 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 sus. Nerede olduğunu gördüm. Ay dur lan, kafam yukarı çarptı. <laughs>
Mal zıplama sakın. Zıplama hayır eğil.
Kanka kendi zıplıyor, ben bir şey yapmıyorum.
<laughs> Mal shift'e bas.
Şimdi onu izleyeceğim. <laughs>
Aa ben de gördüm.
Ay.
Efe Hasan gördüyse seni öptüm çocuk.
En, Enes gördün mü lan bizi?
Dua et.
Abi gördü.
Bak görmüş işte görmüş.
Aa! Lan ben ölmedim.
Salak atla aşağı aşağı atla kaç.
<laughs> Ay, kaçmak var mı bu arada?
Allah!
Ben sadece kaçarım.
Kanka hayır hayır hayır.
Ben sadece kaçarım çünkü.
Aa, jump yapmayı unuttum. Aa, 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 geber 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 geber.
Gerizekalıya bak.
Aa, aa. Evet olsun.
Mallar size.
Hasan geç.
Ben geçiyorum. Evet öyle. Levyem var götümde. <laughs>
Dua et öyle bir yere. Efe Hasan beni sen burada bulamazsın.
Var ya, seni orada bulurum.
Eee.
Bir şey daha yaparım. Ondan sonra bir şey daha alır. Ondan sonra onun da bir şey daha alır. <laughs>
Allah Allah.
Allah Allah. Bir kere mi gideceğim? Kerem'se daha çok güzel bir yere saklandım kesin.
Gel gel. Beni bulamazsın. Ben kendimi zor görüyorum burada. Sen nasıl göreceksin?
Burada değil. <laughs> Hmm, burada değil.
Ay gördüm Efe Hasan'ı.
Lan buradan aa.
B'ye ışınlanıyorlar da.
Aa.
Efe Hasan.
Ne oluyor oğlum? Oğlum çocuk evde kalmaktan kafayı yedi galiba. Oo beyler yeni bir yer buldum. <laughs>
Mal ben bulduğun yeri görüyorum yalnız. A
Yok abi bir şey.
Neresi?
Long'da, A Long'da şey çukurun yanında.
Lan. Buraya girdin, nereye girdin ya? Ben seni
Neresi?
Evet.
Yok ben çok seviyorum.
Ben gördüm seni.
Neredeyim? Abartma lan, orada değilim.
Eee nereye girdin? Şu binaları. Aa lan gördüm seni.
<laughs>
<laughs> Lan oraya nasıl çıktın? Lan oraya nasıl çıktın?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Şeye mi çıktın Kerem?
Aa oğlum şey
<laughs>
He?
klima şeyinin üstüne çıkmış.
Aynen. Oranın karşısına çıktım.
<laughs> Lan.
<laughs> Daha demin çıktığımız yerin karşısına çıktım. <laughs>
He anladım lan anladım bekle.
Daha demin çıktığımız yerin karşısına mı?
Efe Hasan'la çıktık ya biz.
Ha.
Hani orada klima var karşısında.
Anladım anladım.
Sen oradaki pe- perdenin üstüne çıkmıştın. Aynen oğlum, ben öyle bir zıpladım ki üf.
Aynen.
<laughs>
Ya biz
Kolpalıyor şu anda.
<laughs> bence de belli. <laughs> Lan.
Salak, sen de çıkabilirsin, ben çık.
Oğlum şuradan mı çıkıyoruz lan? Dur. Oğlum.
Yok sen sen neredesin göremiyorum şu an ama oradan değil.
Oğlum ben seni nasıl göremedim? Parkur mu yaptın lan?
Malsın işte.
Ne yaptın oraya çıkmak için?
Parkur yapıyorsun oğlum buraya, hem de parkur nubusun, sen hiç yapamazsın.
Ya bekle ben bir zıplayacağım oraya.
<laughs> Efe Hasan zamanın bitti yalnız.
Ee, olsun. Ee, o bir dakikayı da sana sayarız. Lan nasıl çıktın oraya?
Allah Allah ulan estağfurullah, ben oğlum He-Man gibi adamım.
Ne? <laughs>
Ne? Değil efendim.
Ne? Efendim.
Tamam abi beni de bulamayacak bu sığır.
Tamam tamam bekle. Lan aşağı atladım.
Aşağı mı atladın? Aa, dur lan buradan çıktım ben.
Evet. Yok oğlum oradan çıkılmıyor sana. Yanlış yer yanlış.
Yok çıkılmıyormuş.
Öyle değil ma. Orada zıpladığın için öyle.
İyi tamam. <laughs> İyi tamam. Hadi vur bana birkaç tane.
Ey.
He hadi kanka. Şey ben öldüremem sizi. Karşı şeye geç.
Tamam gel ben öldüreyim seni.
Efe'nin beş K canı var bu arada.
E, Efe'nin on K canı var.
Oğlum on bin canım var lan, on bin canım. Sana bir koyarım şimdi ölürsün.
Oo, hayırdır oğlum, dört canım kaldı, ben run.
<laughs>
Hayır.
Hadi yürü. Oradan gidilmiyor be. Buradan gidiyor salak ya.
Abi buradan değil miydi lan o? Aa işte buradan.
Selamun aleyküm. Çıkamazsın ki oğlum.
Bir daha geri gidiliyor mu? <laughs>
<laughs>
Ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Tamam bekliyoruz. on saniyen var.
Tamam anca olur zaten.
Mal zaten bir de bir dakikada şey.
Ha, bir dakika on saniye. <laughs>
Bir benim doğduğum yere gelsene yaparsan.
Gelmeyeceğim.
Hayır gitme bence.
Bence de.
Lan gel gel bir şey gösterip gideceğim hemen.
Ne göstereceğim?
Şu B tarafından gel ama. Ay A tarafından gel ama.
Gelmeyeceğim.
Mid'den.
Hayır.
Hadi ya.
Tamam. Oğlum otuz saniye var.
Lan mal gidersin hemen. Hadi on beş saniye senin için dururum burada.
Hayır. Tamam. <laughs> Çok iyi anlaşma. Ne göstereceğim? E oraya mı çıktın?
Gel.
Şeye mi çıktın? Oğlum onu ben de biliyorum.
Neredesin lan sen? Beni nereden görüyorsun? Oo S A.
A S.
on beş saniye yok. Direkt öldüreceğim seni. Bekle sen bekle.
Lan oğlum yok öyle bir şey.
<laughs>
<laughs> Oğlum ben de jump yaparım, hayırdır?
Ya. Ya. Run.
Sen şu an neredesin? A'da mısın, B'de misin?
Mid'deyim.
Sen şu B'ye gel bakayım.
B'ye mi geleyim?
Hadi lan. Lan bomba yanlış yere gitti. <laughs> Ele verme bomba. Sir. Yürü git şuraya.
Geldim.
Aa! Aa salak nereye gidiyor?
E, görebiliyor musun?
Görüyorum tabi. Jump yapıyorum.
Görüyor musun?
Çıkıyorsun şu an şeyin oraya. Ha çıktın.
Şimdi görüyor musun?
<laughs> Görüyorum görüyorum.
Aa Efe çok klasik bir
Şimdi görüyor musun?
Kanka.
yerdesin sen ama.
Kanka sen yani ben bir şey demiyorum. Ben bir şey demiyorum. <laughs>
Neredesin lan değişik.
Enes rahat ol. Tamam gitti. Ne yapıyorsun lan sen beni hayatta göremezsin orada. Yo. No. Ben orada değilim zaten. Sen beni görüyor musun? <laughs> Lan.
Aha geldim biri. Hangi mal bu?
Aa, biliyor muydun burada olduğumu? <laughs> Ah, ah, ah. <laughs> Kaçma. Oh, fuck you.
Kaçıyor ama bu. Oo.
Öldüm ya.
Oo.
İzleyiciye geçiyorum. <laughs> Ya.
Enes neredesin?
Kanka ya. <laughs> Yeni yerler arıyor. Yeni yerler. <laughs> Çok yeni yer.
A'da mı B'de mi?
Şöyle, söyleyeyim mi Enes?
Mal onu söylemen lazım.
<clears throat> B buçuktayım.
Tamam B'de B'de. B diye.
B buçuktayım.
B uçuyor lan.
<laughs> Salak ne yapacağını düşünüyor. Ne yapsam lan acaba?
Aha gördüm.
Lan lan niye
Ben geldim geri
Yo.
çıktın salak?
zekalı.
Jumping yap, jumping yap. Kaç kaç.
O Enes böyle kaçar ki.
Hadi hadi Kerem.
Lan! Lan!
<laughs> Birleştiler orada iki.
Bulamadın mı?
Lan ne yapıyorsunuz? Girdap yapıyorsunuz. Lan. <laughs> O bir şey yaramıyor oğlum. Ses yapma bombası attı ya.
Kaçtım lan.
<laughs> Oo, evet yarış heyecanı, at yarış şu an.
<laughs>
<laughs> Önde Enes atı var. Arkada Kerem atı var. Gidiyorlar öyle.
Bindik bir alamete gidiyoruz ki ya.
Sen şuraya nasıl çıktın lan?
Ne yapacaksın?
<laughs> Ben de çıkacağım. <laughs> Çok girdik lan. Lan B'ye ışınlanmışsın. Ben de sesine bakıyorum.
Enes beni görüyor musun? Adam mısın B'de misin?
B'deyim ben.
Ya o zaman şeye gitti. Bo ben oraya çıkamıyorum.
B B B kanka B.
Ne?
Evlerin arkasına gitti bu net. Ben oraya çıkamıyorum zaten. Zaman da bitti.
Zaman olsun, bir zaman veriyorum ben sana. Hadi.
Ben kendime vermiyorum.
<laughs>
<laughs> Gel B'ye gel. Tabii orada değil, orada değil. Gel buraya gel gel. Gel yanıma.
Nereye geleyim mal göremiyorum.
Şu aa dur lan, beni görmüyor musun sen? <laughs> Gel bak şu tünel var ya, tünele gel. Tünele gel. Gel gel gel. Şimdi bak. Bakın bakayım nerede. Lan ayrılmış tünelden. <laughs> Nerede bakayım? O kanka çok farklı. Aa oradan oraya çıkılıyor mu?
Çıkılıyor mu? Ben daha bakıyorum şu an.
<laughs> Farklı bir yere gitti kanka. Oo!
Ananı satayım ya.
<laughs> Salak düştü ya.
Yes, come on!
Parkur yaparken düştü ya.
Come on!
Aa beraber gidip.
Evet.
Beraberlik düştü ya. B dağıtalım mı istiyorsunuz mu?
Tamam bitir artık lan yeter yoruldum.
Bitir tamam. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kerem'in e, aşağı linkleri var. Kerem'e ve Enes'e abone olmayı unutmayın.
Ederiz.